أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. الله أكبر. صدق الله العظيم.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Kıymetli kardeşlerim, okumuş olduğumuz sure Felak suresi. Kur'an-ı Kerim'in sondan bir önceki suresi. Bir sonraki surede Kul e'udhu bi rabbin nas, Nas suresi. Bu iki sureye daha önce de buna değinmiştik. Önceki programlarımızda Muavvizeteyn suresi deniyor. İki efendim koruyucu sure, kendileri vesilesiyle Allahu Teala Hazretlerine sığınılan, Allahu Teala Hazretlerinin korumasına iltica edilen iki sure. Bu sureler tabi koruyucu özelliği olan sureler. O yüzden özellikle de cin musallatı olan kişiler veyahut vesvese gibi hastalıklara düçar olan kişiler, şeytanın, cinlerin kendisini rahatsız ettiği insanlar veya başka bir takım, yani her türlü manevi rahatsızlık diyebiliriz bunlara. Bunların hepsinde bu sureleri okumak etkili olacaktır. Yani buna inanarak ve faydasını Allah'tan ümit ederek eğer iyi bir itikatla okuyacak olursak Allah'ın izniyle bunun faydasını göreceğiz. Zira Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir hadis-i şerifte buyuruyor.
Ünzilet aleyye ayatun lem ara mislehunne el muavvezeteyn. Bana öyle bir takım ayetler indirildi ki ben ondan önce onun gibi muavviz olan, yani koruma özelliği olan başka bir şey görmedim. Bu derece kuvvetli ayetlerdir bu ayetler. Daha öncesinde Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem başka bir takım şeyler okuyordu. Mesela torunları Hazreti Hasan ve Hazreti Hüseyin radıyallahu anhuma için onlara bir takım yine bu surenin aslında lafızlarına benzer lafızlarla rukye yaptığı rivayet ediliyor Efendimizin. İşte ben sizleri ismi tam olan Allah-u Teala Hazretlerine sığındırıyorum gibi Türkçe manasıyla buna benzer ifadelerle onlara rukye yapıyordu. Ama bu ayetler nazil olduktan sonra Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem artık o önceki yaptığı duaları bıraktı ve rukye anlamında sadece bu ayetleri torunları Hazreti Hasan ve Hazreti Hüseyin radıyallahu anhuma'ya okurdu. O yüzden biz de bu anlamda okumamız faydalı olacaktır bu sureleri. Şimdi sebebi nüzulü, yani bu sure neden nazil oldu? Bununla ilgili öncelikle şunu belirteyim. Medeni mi yoksa Mekki mi olduğuna dair farklı rivayetler var. Yani Mekki olduğunu söyleyen alimler de var. Ama büyük çoğunluk bu surelerin medeni sure olduğunu bildiriyor. Çünkü sebebi nüzulüne baktığımız zaman olayın Medine'de cereyan etmiş olması lazım. O yüzden medeni olması daha ağır basıyor rivayetler içerisinde. Zaten Kur'an-ı Kerim'de de baktığımız zaman o surelerin başında işte Mekki mi medeni mi diye olduğu belirtilirken bu sureler için hep medeni olduğunu görüyoruz. Sebebi nüzulü, Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme bir büyü yapılıyor, sihir yapılıyor. Bunu yapan Yahudi bir insan, Lebit ismi, iki kızıyla birlikte Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme büyü yapıyorlar. Nasıl yapıyorlar? İşte saç kırıntıları, yani o tarakta kalan saç parçaları ve tarağın birkaç tane dişi, bir de yay kirişi. Bunları efendim işte bağlayarak bir kuyuya, kör kuyuya atıyorlar. Ve bu şekilde Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme büyü yapılıyor. Ve Efendimizin kısmen bu büyünün etkisinde olduğu aktarılıyor. Efendimiz yani bir rahatsızlık hissediyor bazı hususlarda. Tabi bu hususta Yani yine tartışmalı bir husus. Efendimiz'e büyü etki eder mi etmez mi? Allah-u Teala'nın muhafazası altındadır. Ama tabii bir beşer olması hasebiyle neticede o da her ne kadar peygamber olsa da, vahye muhatap olsa da beşer tarafı da vardır malum Efendimizin. Dolayısıyla bu anlamda bu büyünün kısmen bir etkisi var. Rüyasında Hazreti Cibril ve Mikail aleyhisselam bunları görüyor ve o kuyuda olduğunu anlıyor ve Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem kendine geldiğinde Hazreti Ali, Hazreti Zübeyir ve Hazreti Ammar radıyallahu anhumu o kuyuya gönderiyor. O kör kuyuya bakıyorlar onlar ve bu bahsedilen işte o büyü aletlerini orada buluyorlar. İşte tarak, saç ve yay kirişi, bunları buluyorlar ve Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme getiriyorlar ve bu ayetler nazil oluyor. O işte büyü yapılacak şeye 11 düğüm atılmış. Tabi bu ayetler de Felak suresi 5 ayeti kerime, Nas suresi 6 ayeti kerime, toplamda 11 ayeti kerime ve her bir ayet nazil olduğunda, her bir ayet okunduğunda bir düğüm çözülüyor ve büyünün etkisi artık ortadan kalkmış oluyor bu şekilde. Sebebi nüzulü budur. Şimdi ayeti kerimelere mana vermeye geçelim. Estaizu billah. Kul, de ki ey Habibim, e'udhu bi rabbil felak. Felakın Rabbine, felakın Rabbine sığınırım. Felak ne demektir? Kelime anlamı itibariyle, lügat anlamı itibariyle felak yarma, yarılma hadisesidir. Yani Türkçe'de de biz bunu infilak diye kullanıyoruz. İşte bir bombanın patlaması, infilak etmesi. Arapça felak kökünden geliyor. Felak yarılma demektir. Ama sadece yarılma değil, hani bir şak kelimesi var bir de, o da yine yarma anlamına geliyor ama buradaki felaktaki incelik o yarılmayla birlikte yeni bir şeyin ortaya çıkması. Mesela Kur'an-ı Kerim'in başka ayetlerinden örnek verecek olursak İnnallaha fâlikul habbi ven neva. Yani Allah muhakkak ki Allah Celle Celaluhu çekirdeği ve taneyi yaran, yani o yarılmayla birlikte içeriden tabii ki yeni şeylerin ortaya çıkması. Yine fâlikul isbah ayetin devamında. Buralarda hep o yarılmayla birlikte yeni bir şeyin ortaya çıkması manası taşıyor. Yani aslında müsbet bir yarılma demektir felak. Buradaki felaktan maksat nedir? Bununla ilgili tabii müfessirler farklı görüşler beyan ediyorlar. Tefsirlere müracaat ettiğimizde işte cehennemde bir kuyu olduğu ifade ediliyor felak. Gerçekten felak isminde bir kuyu var. Efendim cehennemdeki bir hapishanenin ismi, yani bir özel bir bölge cehennem içerisinde oranın ismi olduğu belirtiliyor. Ama burada da yine ağır basan görüş felak sabah demektir. Sabahın Rabbi. Çünkü malumunuz gecenin karanlığı söz konusu önce ve sabah nasıl ortaya çıkıyor? Fecrin doğuşuyla birlikte o gecenin karanlığı yarılıp gündüzün aydınlığı ortaya çıkmış oluyor. Dolayısıyla bu anlamda o sabahın işte tan yerinin ağarması diyoruz buna biz. O tan yerinin ağarması, fecrin doğuşuna, sabahın gerçekleşmesine felak deniyor. O da bir yarılmayla gerçekleşmiş oluyor. Yani gecenin ortasından bir aydınlık ortaya çıkmış oluyor. Sabahın Rabbine sığınırım de. Neyden peki sığınırım? Min şerri ma halak. Ol bir şeyin şerri ki halaka yarattı. Yarattığı şeylerin şerrinden Allah Celle Celaluhu'ne, sabahın Rabbi olan Allah'a sığınırım de. Önce tabi bu umumi olarak gelmiş oldu. Yani özel bir şeyin şerrinden değil, yarattığı her şeyin şerrinden. Tabi yaratılan her şey şerli değil de yarattıkları içerisinde şerli olan şeyler var. Onların şerrinden Allah'a sığınırım demektir. Bu iki ayet-i kerimeyi İmam Buhari sahihinde Kader, Kitabul Kader kısmında <clears throat> bu iki ayeti kerimeyi koyuyor. İbn Hacer rahimehullah bu ayetlerin özellikle orada zikredilmesinin sebebi olarak bir işaret vardır diyor burada. Neye işaret var? Şerrin kulun kendisi tarafından yaratıldığını iddia edenlere karşı şerri kulun kendisi yaratamaz. Çünkü halk tarafı Allah-u Teala'ya mahsustur ve Allah'ın yarattığından Allah'a sığınılır. Dolayısıyla kişinin kendi fiilinin haliki olmadığını ifade eder ve kendi fiilinin haliki olduğunu iddia edenlere de bir ret vardır. Onlara bir bu ayet-i kerimeyle işaret vardır diye İbn Hacer rahimehullah bu şekilde zikrediyor. Şimdi genel anlamda yarattığının şerrinden sığınırım dedikten sonra biraz daha özele geçiyor. Am'dan hassa geçiş yani. Ve min şerri gâsikin izâ vekab. Ve girdiği vakit, izâ vekab, izâ dehale anlamında. Girdiği vakit gecenin şerrinden de Allah'a sığınırım. Gasak karanlık, o gecenin zulmeti demektir. Zulmetül leyl, yani gecenin o karanlığı demektir. Ki bu da yine başka ayet-i kerimelerde geçiyor. Mesela ekimis salate liduluki şemsi ila gasakil leyli. İşte gecenin o karanlığı, en böyle o karanlık olduğu vakit anlamındadır.
İşte bu vakit girdiğinde de gecenin şerrinden Allah'a sığınırım de. Yani gece esasında bakılırsa kendisi bizatihi şerli değil. Gecenin kendisinde bir şer yok. Aslında gece bizim için büyük bir nimettir ki bu başka ayetlerde bize anlatılıyor. Ve cealnel leyle libasa. Biz geceyi size örtü yaptık diyor. Efendim yine ve cealnel leyle liteskunu fihi. Yani geceyi kendisinde sükunet bulasınız diye Allah-u Teala Hazretleri yarattı. Gündüzü çalışıp gece dinlenmek, uyku ile dinlenmekle bir sükunet bulma yeridir aslında gece. Ama bununla birlikte gece vakit itibariyle şerlerin de daha çok ortaya çıktığı bir vakittir. Çünkü işte hırsızlar, efendim yan kesiciler, ırz düşmanları, yani her türlü o illegal ve yasak olan işlere bulaşanlar gece daha çok ortaya çıkarlar. Gecenin böyle bir menfi tarafı vardır. Hele ki günümüzde yine belki bir imkanlar gelişiyor, işte kameralar var, ışıklar var vesaire, bir aydınlık ortam var ama bir de ortalığın kapkaranlık olduğunu düşünün. Yani hiçbir ışığın olmadığı zamanları düşünün, eski zamanları. Gece tam bir tehlike zamanı, tam bir şer zamanı. Dolayısıyla burada özellikle belirtilen şey işte o girdiği vakit gecenin şerrinden de Allah'a sığınırım de. Bir de eski şartlarda tabii kervanlar yolculuk yapıyorlar. Gece vakti olduğu zaman o işte yol kenarlarında bekleyen haydutlar onların önlerini kesip mallarına el koymaları ve buna benzer hadiseler çokça yaşanıyor o dönemde. Ki buna benzer aslında cahiliye döneminde Arapların kendilerine göre bir takım duaları da var. Yani cinlerden gelecek olan zarara bundan korktukları için bir takım dualar, işte e'udhu bi seyyidi hâzel kavmi gibi, işte bu topluluğun seyyidine sığınırız şeklinde onların kendilerine göre bir takım duaları vardı. Ve Allah-u Teala Hazretleri aslında bu ayetleri inzal buyurarak hepsinin sahibi olan, cinlerin de insanların da yeryüzünün kainatın sahibi olan, hepsinin Rabbi olan Allah'a sığının demek istiyor. Dolayısıyla onların o cahiliye dönemindeki adetlerini de nasıl İslam'a göre çevireceklerini ifade eden ayetlerdir bunlar. Girdiği vakit gecenin şerrinden Allah'a sığınırım de. Ve min şerrin neffâthâti fil ukad. Ve düğümlere üfleyen kadınların da şerrinden Allah'a sığınırım. Bu da yine büyü yapan kişiler demektir. Onların şerrinden Allah'a sığınırım de. Ve min şerri hasidin izâ hased. Bir de Hasit, haset yapan kişinin şerrinden haset yaptığı vakit, İzâ haset yani hasedini ortaya çıkardığı vakit, tezahür ettirdiği vakit Allah'a sığınırım. Haset çok çirkin bir şey. İslam'ın yasakladığı bir şey. Ve hakikaten en kötü, en rezil ahlaksızlıklardan birisidir haset. Müslümanın asla haset etmemesi lazım. Nedir haset? Yani bir insanda bir nimet var. Allah-u Teala Hazretleri ona bir nimet vermiş. Siz o nimete gıpta edebilirsiniz. Yani keşke ben de o nimete sahip olsam. Veya Allah-u Teala'dan onun sahip olduğu nimeti bana da nasip eyle diye dua edebilirsiniz. Bunda bir problem yok. Ama o nimetin gitmesini ondan istiyorsunuz. Yani bende yok ya, onda da olmasın. Yani ondaki nimetin de size ulaşmasını değil, bende olmadığı için ondan da gitsin, zail olsun. Karşı tarafın nimetinin zevalini istiyorsunuz. Onu çekemiyorsunuz. Bu çok kötü bir haslettir. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem yasaklıyor hadis-i şeriflerde haset edenlerle ilgili çok ağır şeyler var, tehditler var. Sadece iki şeyde haset vardır. O da yine gıpta etme anlamındadır. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor hadis-i şerifte. La hasede illa fitneteyn. İki şeyde haset var. Onlar da nedir? Raculun atahullahu malen feselladahu ala heleketihi. Bir insana Allah Teala Hazretleri bir mal vermiş. O da onu işte hak yol üzere fil hakkı devamında onu kendi işte ailesinde, çoluk çocuğunda ve harcayacağı yerlerde kullanıyor. Bir de veraculun atahullahul hikmete fehuve yakzî biha ve yuallimuha. Bir de bir insan var ki Allah-u Teala Hazretleri ona bir hikmet vermiş ve o onunla hükmediyor ve onu öğretiyor başkalarına. Böyle insanlara haset edilir. Yani ondaki nimetin bizde de olması istenebilir, talep edilebilir. Ama çekememezlik, işte onda var, bende yok. Dolayısıyla ondan da gitsin. İşte komşunuzu çekememek, abinizi, kardeşinizi çekememek olabilir. Allah-u Teala Hazretleri size vermediği nimeti abinize vermiş olabilir, en yakınınıza vermiş olabilir. Ama burada kesinlikle içten içe bu çekememezlik olmaması lazım. Kendimiz için de talep edeceğiz. Ya Rabbi ona verdiğin güzellikleri bana da ikram et diyebiliriz. Ve netice itibariyle bizde yoksa orada da bir hikmet olduğunu bilmeliyiz. Belki de bizde aynı nimet olsa. Mesela birisine Allah-u Teala Hazretleri bir mal vermiş. Siz ona özeniyorsunuz. Ya o da aynı benim gibiydi, çok zengin oldu. Belki de siz de zengin olsanız siz onun gibi istikamet üzere olamayacaksınız. O mal sizi belki yoldan çıkartacak. Dolayısıyla talep edebiliriz ama böyle olmasında da bir hikmet olduğunu bilmeliyiz ve hasetten uzak durmalıyız.
Ayet-i kerimeler, evet, haset edenin şerrinden, haset ettiği vakitki durumundan yine Allah'a sığınırım de buyuruyor Mevla Teala Hazretleri. Rabbim cümlemizi her türlü şerlerden, yarattığı her türlü şerden ve şerli insanlardan bizleri muhafaza eylesin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد.